Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yine o bildiğiniz oyunu oynuyoruz. O bildiğiniz oyunu. İşte söyleyeyim, çok Toca Boca oynuyoruz. O zaman çok uzatmak istemiyorum sizi. Yani bekletmek istemiyorum. O zaman biraz geride buluşuyoruz. Bye. Bye bye bye. Arkadaşlar eve gelme, evde bir tür farklılıklar hissettiniz mi? Farklılıklar yaptım. Hala bunlar duruyor. Ama birkaç şeyler yaptım yani. O zaman niye oldu? Ben sonra tekrardan açacağım, bir işim var. Bay bay. Ee, bir lavaboya gitmeye gerekiyordu. Geldim. Arkadaşlar şimdi buralara, şu boş yerlere odamı aksesuarlar alacağız. O zaman aksesuarlar yerinde, ama ben markette çalışıyorum biliyorsunuz. İlk önce markete gideceğim ve üstümü giymem lazım. İlk market günümde bunu giymem lazım. Evet, çok güzel oldum. Hiç bakın makyaj malzeme süslü bir şey falan yok. Yapayım. Dişlerimi fırçalayacağım, elimi yüzümü yıkayacağım. Mecbur öyle yapmam lazım. Saçımı tarayacağım, yüzümü köpürüyorum. Ay, ay gözüm yandı. Diş fırçamı alıyorum. Tamam. Saçımızı tarayacağız. Tamamdır. Hazırız. Ben de güzel oldu. Bu da yakıştı bana. O zaman market yerinde, market çalışma yerinde görüşürüz. Evet arkadaşlar geldim. Evet. Birleştireyim de. Evet, sorun. Merhabalar, ben bunu almıştım. Bakayım. Din din. elli, elli liranızı vermeniz lazım. Böyle. Çok teşekkür ediyorum. Bir şey değil, her zaman. Benim kakaolu süt almam lazım. Merhabalar. Merhabalar. Ne almıştınız? Kakaolu süt almıştım. Hemen bakıyorum. Din din. elli lira bu da. Tamam. Çok teşekkür ederim. Her zaman. Arkadaşlar görüyorsunuz, çok iyi satış yapıyorum.
Siz de gelin, siz de. Kanka, kanka bayağıdır görüşmüyorduk. Evet evet. Ne yapıyorsun? İyiyim işte, oturuyorum. Şey yapıyorum işte. Hmm. Arkadaşlar o gitti tavuğunu alıp parasını verdi. Ay benim acil pizza almam lazım. Pizza yapacağım bu akşam. Merhabalar, bir tane pizza kaç liraydı? Merhabalar, bir tane pizza yüz lira. Tamam, buyurun. Ay. Çok teşekkür ediyorum. Ne zaman? Her zaman bekliyorum. Sağ olun. Ay benim bir tane ekmek almam lazım. Evde ekmek kalmamış ya. Paralarını da atmışlar. Ay dışarı çıkamazsınız öyle. Ay pardon, yanlışlıkla oldu. Tamam. Ne almıştınız? Ay tok almıştı. Bir tane ekmek aldım. Kaç lira? Beş lira. Sağ olun. Ne demek, her zaman bekleriz. Arkadaşlar ben de mekanı kapatayım ve çıkalım, zaten akşam olmuş. Işıkları. Lütfen herkes dışarı alalım. Lütfen dışarı dışarı. Of tamam. Hadi herkes dışarı çıksın. Oyuncakçı da gitti, beni tek başıma bıraktı. Neyse toplayalım. Hadi biz de artık eve gidelim. E, yazlık evimizde uyuyacağız. Çünkü yaz geldi. O zaman yazlık evde bay. Arkadaşlar ben eve geldim. Çok yoruldum. Üstümü değiştireceğim şimdi. Yatacağım birazdan, o yüzden ona göre bir şey giymem lazım. Bu iyi oldu. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık televizyon izleyeceğim. Ve sonra yarın da alışveriş yaparız şu boş yerleri. Tamam. Ben izliyorum. Yarın da duş alacağım ben. Ona göre. Hadi o zaman yatalım. Ben bir alt katta bir üst katta. İyi geceler. Günaydın hepinize arkadaşlar. Şimdi e, biz e, şeye gidiyoruz alışveriş yapmaya. Bugün günlerden cuma. O yüzden benim için tatil. Cuma ve cumartesi benim için tatil arkadaşlar. Benim işime. Şimdi ne giysem? Bunu giymeyeceğim herhalde. Güzel.
Gerçekten de pek bir şey yok. Sabah duş alacağım. O zaman duş almaya gidelim. Gidelim gidelim. Ben duş alıp çıkacağım. Üstümü giyinip öyle devam edeceğim. Üstümü çıkaracağım çünkü. Bye. Üstümü çıkaracağım. <laughs> Arkadaşlar ben üstümü çıkardım. Bye. Sonra üstümü yeniden çıkardım ve geldim. Kahvaltımı edip çıkacağım. Alışveriş yapacağız işte. Harika yerlere gideceğiz, eğlencemiz. Lahana alıyorum. Tamam. Bu kadar bana yetecek. Ben o zaman hemen yemeğimi yapayım. Arkadaşlar kahvaltımda kakaolu veya çilekli süt içecektim. Birden dolabıma baktım, içeceğim yok. O yüzden su içeceğiz. Daha sağlıklı olduğu için su içeceğiz. Şu an başka bir yere geldim. O yüzden sesten çıkıyor. Evet, otur. Evet, şimdi kahvaltımızı edebiliriz hızlıca. Evet, kahvaltım yerimi topladım, banyomu ettim. Dişimi de fırçaladım bu arada banyodan çıkınca. O zaman şimdi bu çok heyecanlı anımıza geçiyoruz. Geçiyoruz. Bu gece kendi evimde uyuyacağım. Özlemişim kendi evimi çünkü. Arkadaşlar ben buraya sushi yemeye geldim de inşallah beni kazıklamıyorlardır. Bakacağız, sushi mi yiyeceğiz. Bazılarında kazık gördüm çünkü. Aa, wasabi. Wasabi'ye de bandırırız. Açıyorum. Bu ne? Sadece bir tanesinden sushi çıktı. Bir yanına balık koymuşlar. Galiba hediye yiyelim. Pişmiş. Güzel. Hemen wasabimize bandırıyoruz. İçiliyor.
Wasabi gibi bir şey içtik. Arkadaşlar ben çok beğendim spagetti şeyi alıyorum. Ben niye daha önceden yememişim ben bunu? Ben bunu bitirip o zaman başka bir çılgınlığa geçip başka bir şey daha yiyeceğim. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bitirdim. Şu an pek doymadım. Doyurucu bir şey değildi açıkçası. Doymadım. O yüzden bir tane sarıdan verebilir misin? Sarı alıyor ya. Hokka pıkka. Tıkkata. <laughs> İngilizce konuşuyor. Yellow it well. Yeah. Oh. Thank you. I met you. Ne? Bakalım. <gasps> Bu tadı efsane, limonlu böyle. Limon jöleli üstünde, altında pilav. Neyse buraya geçiyoruz. Buraya geçiyoruz. Burada ben bunlarla konuştum. Para isteği duymayacaklar. Şunu şuraya. Bir tane acılı söyleyebilir miyim? Tabii ki. Arkadaşlar yetmedi acılı oldu. Acı biber de katıyorum. Teşekkürler. Bir şey değil. Yiyelim. <laughs> Arkadaşlar ben dedim ki bu kadar eğlence yeter. Hem çok yoruldum. Hem de bugün var ya TikTok'uma bir tane video attım. Hem TikTok'uma da gelip bana bakabilirsiniz. Nehir alt, alt çizgi küçük dokuz. Eğlenceli. TikTok kanalımdan beni izleyin. Sizleri çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Kaç like istiyorum? beş bin like istiyorum ve kızlar erkekler kapışması yazıyor. Erkekler on bin like, ay beş bin like atıyor. Kızlar on bin abone yapıyor. Hadi bakalım kapışma. Kim daha çok yaparsa ona çekiliş. Hadi bye.